Totem mi? Totemi aldım oğlum, şizofren misiniz?
Severini Emirhan.
Totemi aldım oğlum, şizofren misiniz? Seneye görüşürüz. Sıcı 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 sıcı.
Eren de Antalya'da herhalde sıfır yedi yazıyor.
Jarvan'ı görüyor musun? Orianna'yı görüyor musun? Bana geliyor musun?
Geliyor geliyor geliyor. Gör. Gelmiyorum şu an.
Ona göre devam yemleyebilirim, baitleyebilirim.
Ben sen, sen döneceksin diye şey yaptım, ben git devam etmedim.
Jarvan sanki ama.
İşte. Early'si çok güçlü kanka ya.
Çok iyisin kardeşim. Flash'ıma bak.
Bize göre şey kalıyor. Çok güçlü kalıyor early'de.
Biraz kötü başladık arkadaşlar ama. Yüklerden korkmadım, hayır. Yüklerden korkmadım. Kayn'a buff mı gelecekmiş? Harbi mi? Gelmez oğlum.
Daha, daha ne gelsin?
Geçen geldi, yüzde elli altı win rate oldu. Char'ı nerflediler tekrardan. Geleceğini zannetmiyorum ama. Dünya Kayn birincisini izliyor musun? Yok. Seneye kadar yayın değil mi? İnşallah arkadaşlar. Pyke'cım dalmayı planlıyor musun?
Öyle mi diyorsun be?
Bence Bard daha mantıklı Pyke ama sen adam Ace'ini kaçırdı.
Sağ ol. O, umarım yetmez.
T P geliyor.
Ben de geliyorum.
Çek oğlum. Şu an beş level. E'sini atmasını bekliyorum. Niye ısrarla atmıyor E'sini? Şimdi attı. M F S'tan.
Ben W önceden atmıştım ya.
Well played oğlum. Ay onu da alırmışız lan senin pasifinle.
Aldım aldım.
Ay tamam, comeback geldi.
Easy.
Hop aha. Bununla oynadık.
Aha. Geliyorum bu arada. Devam edeceğim ben ona.
Flash'ı yok, flash'ı yok.
E yok bende.
Ölmeyeyim ama. Ay aman aman.
Nice nice. Bu <laughs> arada Pyke'in biliyor musun?
Oha gölge geldi lan. Dakika altıda dönüşüyorum. Çok iyi. O ne oğlum? Bu maç YouTube'a gider ha YouTube. Ne haber? Keşke beni s*** Oha.
Aile, ailecek izliyoruz.
Arkadaşlar öyle şeyler yazmayın. Pyke support severiz ya bu arada.
Benim aboneliğim açılalı yarım <laughs> saat oldu.
Tamam Shen geldi. Çık çık çık. Shen geldi. Çık. Pyke çık. Yapma be. Low'um da yok ki, şey yapamıyorum. O da öldü büyük ihtimalle. Dur lan, ölmez belki. Hem Shen'in ultisi yok. Vlad topta biraz şey yapabilir. Aha orayı beni check etmeye geliyor. Shen de geliyor ama.
Evet, ben gelmeye çalışıyorum oraya.
Sana... Oh shit, ben çok kötü pozisyon. Aa yo oynadık.
Buna bir dönsek.
Ulti attırmamamız lazım.
Aa, sen de gelmiş.
Allah belamı. O ne oğlum, Bard da gelmiş.
Oğlum.
O ne oğlum? Kuleye ölecek adam bir de.
Kule öldü.
Ya. Pyke çalar be. Ay Jarvan çok kötü çarp attı aslında ama.
Aynen, çok kötü attı.
E W ulti. At oraya anlaya ultini.
Aa sen ben senin oğlum çok hızlı gelmişsin. Bir yaklaştırdım. İyi.
Ulti atmasını bekliyorum. Bence zorlamayalım. Aslında zorlarmışız lan. Güzel, böyle toplayacağız ya. Oraya shutdown'u aldık. Alt yengece gidiyoruz.
Yavaş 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 yavaş.
Aha.
Karasat istiyorum. Aha. E, kombosu yok. Helal. Güzel güzel. Dur burayı itmene yardım edeyim.
Nice nice nice. Aa benim pasif de bunun içinden çıkamıyormuş.
Love attım. Atamadım. Tamam. Oraya Allah.
Şuradan maviye doğru mu gitsek?
Da Faruk.
Kanka ben seni, ben seni saldım.
Ya sen sün ya. Sen sün.
Kanka öleceksin diye saldım. <laughs>
Sün sen ya. Öl sen de öleceksin şimdi. Ne değişti?
Evet ben sen yön değiştirdin falan, ben zaten öldüm diye saldım.
Sen var ya. Neyse kardeşim eyvallah. Aha.
Dönmemiş.
Gir oraya anlaya.
Kanka çık ya. Ya da bana doğru çık.
Yo Draktharr'ım var, kaçtım ben ya.
Aynen aynen. Aha.
üçte üç. Aman aman.
Nice.
dörtte dört. Penta.
<laughs> Nereye gidiyor? Hızını alamadı.
Kaysa kapatıyor bu arada. Aa yanlışlıkla bastım. Pike Q. Aha. Aman aman aman.
Nice.
Ben güzel comeback attım bu arada. Aha. Ultim geliyor. Orianna geliyor. E, takip et. Takip et.
Kanka ben geleceğim de manam falan yok bu arada.
Onu nasıl yedim tam olarak?
Ben geliyorum. T P atabilirdim de çok güzel yerde totem yok.
Tamam ben çıktım. Aha Orianna'yı... Ya Pyke! Adamın kaçmasını...
Şaka gibi oğlum, hasar atamıyorum ya.
Bana mı salmaya çalıştın orada?
Attım her şeyimi attım, skill yoktu. Bilmiyorum görünmüyor ama sekiz level.
Takımda on üç kill var. Bak takımda kanka takımda on üç kill var. dokuz kill dört asist oynuyorum. yüzde yüz skor katkısıyla oynuyorum. yüzde yüz. Adam hala gelmiş dakika on beş seksen farm diyor. Koyayım. Orman mı dönüyoruz?
Benim, benim seksen altı farmım var zaten.
on üç kill var. yüzde yüz skor katkısıyla oynuyorum. Koyayım.
Kanka minyonları temizledi direkt ya. Sen vurursun herhalde onu. Ulan kuleden hiç görünmüyor, map'e tıkladım.
Shen mi ya? Aa. Hadi bu sefer de ben seni sattım.
Ben boşuna girdim. Ben boşuna girdim. Yok sıkıntı yok.
Hadi bu sefer de ben seni sattım kardeşim.
<laughs> Sıkıntı yok. Oğlum çok ellerim falan ısınmamış. Lissandra oynamayı unutmuş.
Abi M F'in üzerine gidiyorum, inşallah M F'i keserim. <laughs>
Ama ben de buradan gitsin. O Kerem abim bizi taşıyor.
Flash attı. Hala yüzde yüz skor katkısıyla oynuyorum.
Geliyor size doğru.
Hala yüzde yüz skor katkısıyla oynuyorum.
Bilmiyorum. Wild Rift'i bilmiyorum, oynamadığım için.
Çok iyi.
Blues'unu gördüm.
Aha.
Kaysa alır bence onu ya.
Öyle artık.
Teşekkür ediyorum Bart. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Geleyim mi? Bir saniye şunu alayım da geleyim.
Ultim boşa gitti ya. Jarvan'a ulti. Hala yüzde yüz skor katkısıylayım. Bak M F kule altı bir tekleyeyim hemen.
Hmm.
Sonra çıkalım. Güzel, Vlad ölmüş.
Hala mı yüzde yüz be?
Evet evet. Oyun bitene kadar bozmayacağım bunu. İnşallah.
Neyse ben solo kill almaya çalışmayayım o zaman, zaten alamıyorum.
Aga be. Bart galiba.
bir üç şey olarak bakarsan.
Bart mı oraya? Bart.
Ha. Geliyorum. Oy. Ben buna protobelt alsam güzel olacakmış aslında da neyse.
Para satın alayım. Ya tamam tamam flash aldık, güzel.
Flash at.
Hayır kesmeyin Orianna'yı. Hayır.
Aga be.
yüzde yüz skor katkım bozuldu.
Main'im A D carry.
Ya.
Ama bana mid oynatıyorlar.
yüzde doksan sekiz şu an skor katkım. Öyle bir şey olması lazım. doksan altı mı? Allah ne oluyor lan?
Hero olarak main'im yok ya. Hani illa şu hero şu hero dediğim bir şey yok yani. Ne gelirse onu oynarım.
Lan.
Normalde ne gelirse onu oynarım. Onun dışında en çok A D carry oynuyorum.
Aa, Jarvan'ı vurayım ya oğlum. <laughs> Skor katkım düşüyor. Okey. İyi güzel. Aha. Orianna niye öyle bir hareket? Oha. Oha. Aman aman.
Vurdum biraz daha.
İnhibitor alabiliriz bu arada.
Gerçi sen vurdun herhalde. <laughs> Kolay oldu ha.
Ben arka arkaya çok kill aldım ya. Direkt kar topuna bağladım kanka. Kar topunu güzel değerlendirdik ama yine üç K gold'um var. Ben Jarvan'ın blue'sunu çalıp B'ye atacağım. Bir de bensiz fight yapmamanız lazım. Ne olur bensiz fight yapmayın.
Evet.
Ama takım... Şu an mesela benim fight'a girmem çok mantıksız dört K gold'um varken. B atalım. Shen senin flash'ı mı var ya? Aha girdim lan, desene girdim diye.
O. Hadi bakayım. Çocuk nasıl kaçtı oradan ya?
Ya Shen. Okey. Baron'u almayalım ya.
Almayalım. Çabuk bitecek çünkü alırsak.
Evet, Ejder'e gidelim, Ejder'e gidelim.
Ho, Zegabon keşke beni s**en diyen kişinin kiz olduğunu bilmiyordur ağzı olmayan yüzyıl hediyem
Ee,
Ben Jarvan geliyor.
olsun, mutlu yillar.
İnsan izleyicisini şey yapar mı arkadaşlar? Yapmaz. Bu bir. Yardım edin de keselim. Allah. Oha. Pike Penta. Allah. Onu nasıl yedim lan? Ben alayım, ben alayım. Penta deneyeyim.
Al.
Quadra deneyeyim. Ah be.
Al.
Quadra. Aa dur dur dur. Bardı bekle. Ah sur benden ya. <laughs> Of ya. Verdim onurunu kardeşim. Aa yetmiş level olmuşum, çok iyi. Aa görev bitmiş, çok iyi. Aa on bir L P gelmiş. Eşleştirme sistemi. Dereceli sistemi.
Müthiş. Bana kaç? Bana yirmi altı.
Dur. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla LoL videosunun gelmesini ve daha fazla Kayn videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.